Merhaba dostlar, acı haberi vermeden önce, lütfen Neslihan Atagül'e dua etmeyi unutmayın. Sefir'in kızı Nare hepimizi derinden etkiledi. Başrol aldığı diziden ayrılan ünlü oyuncu Neslihan Atagül, hızla kilo kaybetmesi sonucunda geçtiğimiz haftalarda hastaneye gitmişti. Doktorlar, Atagül'e, geçirgen bağırsak sendromu teşhisi koymuştu. on gün rapor alan oyuncu, sağlık problemleri nedeniyle rol aldığı diziden ayrılmak zorunda kalmıştı. Zaman zaman takipçilerini paylaşımları ile sevindiren Neslihan Atagül, son dakika haberine göre fenalaşarak hastaneye kaldırıldı. Durumu ağır olan Atagül şu an yoğun bakım servisinde tedavi altında. Hepimiz kendisini çok seviyoruz. Bu haber bizleri çok üzdü, tam iyileşiyor derken, bu durumu kimse beklemiyordu. Sizlerden tek ricam bol bol dua edin. Tanıdığımız oyuncular arasında sayılı kişilerden olan Neslihan Atagül'ü, bizler tekrardan ekranlarda görmek istiyoruz. Kaybettiği kilodan dolayı dinlenmek zorunda kalan Atagül, ekranlara geri dönmek isterken, böyle olması çok kötü oldu. Eşi Kenan Doğulu eşini bu süreçte asla yalnız bırakmadı, her zaman yanında olan eşi bu şekilde psikolojik olarak da destek oluyordu. Eşinin hastaneye kaldırılması, kendisini de çok üzdü. Neslihan Atagül'e, Rabbim şifa versin. Konuyla ilgili tüm gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olun, tüm haberlerini sizlere aktaralım.